Bir adam vardı, 1976 yıl olması lazım. İnşaatta çalışıyordu, inşaat işçisiydi. Bu adam kendi yaptığı inşaatın enkazında kalarak öldü. Hayır, bir deprem gibi bir şey değil. Depremi beklemedi bile inşaat çünkü. Bu inşaat işçisi o enkazda öldü, yani kendi çalıştığı enkazda öldü. Onun bir şiiri vardı. Vasiyetiydi, ben öldükten sonra dedi bu şiirimi okuyun ve paylaşın. Belki dinleyen birkaç kişi olur. Güzel servi ağacım, öyle mahzun mahzun kıpırdamasın yaprakları. Bitti acılarım, rahatım. Çağırma beni yanına, bırak olduğum yerde kalayım. Dünyada ilk defa uzanıp sere serpe bir yapının dibine bakıyorum yıldızlara. Anlat insanlara, acınacak hiçbir şey yok ölümümde ve yaşamımda. Yalnızca fırtınalarla seslen, sevgi ve öfke dile bana. Anlat fırtınalarla nasıl yaşadıysam öyle öldüğümü.
Güzel servi ağacım, yaşarken hiç sormadılar hatrımı. Bir ağaç, bir kuş, bir de isimsiz dostlardan başka. Uzat kollarını, sarıl sımsıkı, yaklaşmasın yanıma. Alın terimi ve kanımı akıtanlar harca. Başka bir şey istemem, yapraklarının hışırtısı ve isimsiz dostlar yeter bana.